Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pamuktan mantı yapacağız. İlk baş pamuklarımızı, bir de bu var. İlk baş pamuklarımızı kardeşim ıslatıp gelecek şimdi. Hadi Defneciğim.
Islatamamıştım.
Şimdi bu peçetelerimizi masamızın üstüne şu şekilde seriyoruz. Defne ıslatıp geliyor. Evet arkadaşlar, kardeşim ıslatıp geldi. Bakın böyle hiç sıkmadan ıslattı. Sonra sıkmadığımız peçetenin üstüne koyacağız. Sonra Defneciğim dur. Sonra
Durun arkadaşlar.
Bir dakika Defne. Hayır, şu an bir şey yapmayacağız. Şu gördüğünüz şunu biraz açacağız. Sonra masamızın üstüne koyacağız.
Ben gelip geliyorum arkadaşlar.
Masamızın üstüne koyacağız. Ondan sonra bunu da alıp şu şekilde iyicene yuvarlayacağız. Biraz ıslaklık döküldü. Şöyle. Şöyle şöyle yapacağız.
Ben de yardım ediyorum arkadaşlar.
Biraz sonra peçetemizin üstüne doğru şunu sıkacağız.
Evet.
Defne sen bana böyle yuvarla.
Tamam. Şöyle.
Yuvarla yuvarla. Hayır hayır Defne, hayır.
Böyle mi var?
Sen yanlış yapıyorsun. En iyisi sen de arkadaşlara bunu göster. Sen yuvarlama.
Yok yok, ben yuvarlayayım.
Yuvarlama.
Yuvarlayacağım.
Tamam. Yuvarladığımız mantı içimizi şöyle ben daha da güzel yuvarlayayım.
Ben de.
Bir dakika ya. Şu gördüğünüz mantı yuvarlak içimizi mantımızın içine tam ortasına yerleştirip bastırıyoruz. Sonra bakın bura çok önemli. Bastırdık. Burayı alıyoruz. Şöyle. Sonra şöyle yapıyoruz. Ay öyle değil, pardon. Şöyle bakın burada gözüküyor. Defne çek bunları.
Bu da gözüküyor.
Şimdi artık benim masam ıslansın, bir şey olmaz. Şunları al. Bakın biz 5 tane yapacağız bu arada. Şöyle şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz.
Şöyle yapıyoruz.
Bir de şöyle yapıyoruz. Sonra şuradan böyle yapıyoruz.
Sonra
Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra iyice sıkıyoruz. Kupkuru olacak bu sahnede. Şöyle hafif ıslak olabilir. Bir de sonra yere dökülen sularla başını şöyle ıslatıyoruz arkadaşlar. Islatınca daha da sık oluyor çünkü. Bakın.
bakın.
Şöyle.
Ve benim olmadı.
Şöyle.
Benim su kocaman oldu.
Biraz daha bastıralım.
Buradan isterseniz sushi de yapabilirsiniz.
Evet bakın.
Bakın şöyle katladıktan sonra böyle oluyor.
Bunu
Sonra bu kutumuzun içine koyuyoruz.
ben daha katlamadım arkadaşlar.
Böyle yaptım. Bu kutumuzun içine yerleştiriyoruz. Şöyle. Sonra ikinciye geçiyoruz. Defne ama bak seninkiler olmamış. Bir daha dene.
Ya ben böyle yapayım.
Evet sen öyle yap. Sen sushi yap. Sushi'yi de arkadaşlar göster.
Hayır sushi yapmayacağım ben.
Böyle yine yuvarlak yapıp.
Ben sushi yapmayacağım.
Tamam.
Senin gibi yap. Bunu da koydum.
3 tane. Benim yaptığımdan yapacağız. 3 tane de şu şekilde yapacağız. Şimdi şu üçüncüsünü gösteriyorum. Şöyle. Biraz yerleri ıslanacak ama.
Abla pamuk bitti.
Defne yine pamuk ıslat gel. Bakalım içinden al bir sürü pamuk. Şöyle. Bakın yup yuvarlak olması lazım böyle. Ortasına.
Ben ıslatamam artık.
Lütfen Defneciğim.
Ben artık ıslatamam.
Sonra bunu koyuyoruz ortasına gördüğünüz gibi.
Sen ıslat.
Tamam bekle. Böyle yapabilirsin. Sonra
Böyle tam ıslak olmadı.
tamam, sonra bastırıyoruz pamuğumuzu koyacağız. Bu bir değişik hale. Bastırıyoruz.
O zaman değiştirelim.
Ben bu arada bunu hiçbir yerden görmedim. Kendi aklıma geldi. Bu şeyle kardeşimle oynarken. Pamukla. Böyle yapıyoruz. Şöyle. Bastırıyoruz ve büyütüyoruz, kenarlarını iyice yapıştırıyoruz. Bakın böyle gözüküyor.
Şimdi sen yap bana ver.
Sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Sonra buralarını iyice kapatıyoruz.
Sen yap bana ver abla, tamam mı?
Defne'ye de ben yapacağım. Defne'yi de kutunun içine koyacağım. Güzel bir şekilde. Bakın böyle gözüküyor.
Vay.
Bu da al.
Orasını ben yapayım. Bu koyacağız mı böyle?
Koyacağız. Sonra bunu yine alıyoruz. Bu sefer bu daha da bir başka bir değişik şekil.
Böyle katlayalım ki.
Varlıyoruz. Hayır hayır hayır, katlama katlama lütfen.
Tamam açalım.
Katlanmıyor katlanmıyor. Böyle.
Tamam.
Böyle oluyor.
Tamam dedim de.
Böyle. Şöyle. Sonra bunu bu sefer şu yanına yerleştiriyoruz.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Yanına yerleştirip onu da şu şekil yapıyoruz. Bu şekil yapıyoruz.
Babam geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Baba ev temizliyor. Baba kapıları siliyor. Baba ne yapıyor Defne?
Sonra böyle oluyor. Şimdi Defne size kalpli gösterecek. Al.
Bununla kalpli yaptım. Bakın bir de kalpli göstereyim size.
Kapat çıkarsın mı şöyle?
Olur.
Etsin biraz.
Böyle. Sonra yuvarlağa koyuyoruz.
Muz.
Sonra şu şekilde yapıyoruz. Bakın şöyle.
Onu kaplamıyoruz.
Şöyle kaplıyoruz da. Hiçbir parçası gözükmeyen bir şekilde bu kalpli olmadı da deniz kabuğu şeyi.
Evet arkadaşlar.
Şöyle oturak şeklinde. Şöyle bir de sıkıyoruz. Ondan sonra da
Şimdi annemiz geldi.
ondan sonra da
Merhaba.
ondan sonra da bunu içine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı.
Bana.
Hepsi bu kadardı.
Evet, hepsi
3 tane yaptık biz bu sefer. Devamı bir sonraki videoda. Birincisi bu. Bakın ilk yaptığımız. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu oturak sandalye. Ay, ikincisi de şey
küçük kapalı, küçük kapalı.
top. Biraz da şöyle bastırdığımızda şu şekle benziyor. Üçüncüsü de bu arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Bir sonraki videomuzda devamı gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz abone olup like atıp yorum yaptıkça daha da çok videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.